Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videonun karşınızdayım. Bugün koronavirüsünü yiyen adama bakacağız. O da KLUNA TİK. Şimdi başlayalım bir. Buymuş. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam. O ne? Kağıt. Göm onu. Göm. Oho. Öyle bir ses geliyor ki arkadaşlar. Onun altında koronavirüs var arkadaşlar. Baktım ben. Ona zehir, zehirlendi şimdi. Sanki bir koronavirüsü kaptı. Kolonya sıkıyor. Gitti. Sanki bir şey gitti. Koronavirüs gitti. Heh, tamam. Göm onu, göm. Göm. O korona yiyince birkaç saate ölür o. Birkaç saat değil, yarım saate ölür. Onu, onu da göm. Göm, zehirlen öl. Hadi ye. Göm. Ay, o nasıl lan? Bunu kulaklıktan şey izleyin. Var ya, öyle bir şey oluyor ki. Ses çıkıyor ki. İlaç mı o? Ha, ilaçmış. İlaç. Al onu. Göm. Göm, zehirlen. Geber lan onu ye. Ye geber. Ye. Göm. Ham. <laughs> Yedi ya. Onu da ye. Göm onu da. Hadi göm. Buradaki daha büyük arkadaşlar. Şuradaki küçük. Göm onu da. Gömdün mü? Aferin. Şimdi şunu göm. Bunun içi gösteriyor. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Göm. Bu nasıl lan? İçi böyle. İçine yeşil bir şeyler koymuş ama. Göm onu da. Bu büyük diye iki ısırık alıyor arkadaşlar. Gömdün mü? Evet. Şimdi tabağını sıyır. Aa, Charlie yok arkadaşlar. Gördünüz mü? Charlie yok. Charlie nerede? Bitti bir. Bu videosu bitti. Şimdi şu videosuna bakalım.
Bu video. Ha, tamam. Açıl. Tamam, açıldı. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? O ne lan? Kendi ayağını kaşıyor ya. Ne yapıyor bu? O ne lan? Kendi ayağı mı o? Ay, içi delirmiş arkadaşlar. Ay. Ben bakamayacağım. Ayağı delirmiş arkadaşlar. Bakın. O ne lan? Ay, gerçeğe benziyor. Ay. Ayağını yaladı arkadaşlar. Sen psikopat mısın lan? Psikopat herif. Zombi mi olmuş bu? Ya. Zombi olmamış. Krem sürüyor. Krem sürünce gidecek mi? Ama gerçeğe benzemiş arkadaşlar. Şu delik melik ayağı. Oha lan, bitirdin. Sık sık ayağın temizlensin biraz. Onun için ayak ya. Göm göm. Bir gün öleceksin sen. Kurnatik. İnşallah onu yalamazsın. Yaladı lan. Yalanınca geçiyor mu lan? Tabii ki de bu gerçek değil. Sakın siz denemeyin arkadaşlar. Baba baba. Ne yaptı lan o? Buraya hamur koymuş. Şey kan şey kan kimin boya oralara koymuş. Ondan sonra sanki bir ayağı delinmiş. Yaladı, teptemiz oldu ayağı. Ayak yalanır mı lan? Onlar ne lan? Tırtıl mı lan o? Ha, tırtıl. Sakın yeme lan. Yedi ya.
Ağzından nasıl bir sesler geliyor ki böyle? Bak arkadaşlar bu sinek şey neydi adı, montaj. Çünkü gerçek olsaydı şu taraflara giderdi. Temizliyor ayağını ya. O, o çorabı yerse bakamam ben. Ayağını kokluyor ya. Hayır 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 hayır. Yedi ya. Yedi. Çorabı yedi arkadaşlar ya. Bu nasıl manyaksa. Öyle bir böyle ses geliyor ki. Ağzından böyle bir ses çıkarıyor. Kızın yüzüne girdi ya. Bu ne lan? Şu. Şuna bakalım bir. Bakalım nasıl. Bir dakika. Ne oldu? Kapı çaldı. Tamam. Gitti. Geldi. Ona tabii ki de ayak çıkacak. Ayaklı çivi. O, o mu lan? Bir çekiş. Hadi bir tane de şey. Ayak. Çivili ayak. Çıkart onu. Aa şey otomatik saat. Ya otomatik diyeyim ya. Akıllı saat. Akıllı saat. Lan akıllı saati niye yedin? Oha lan güzel o sesler. O kan. Geldi ayak. Ona lan. Ha çok inandım çok. Hem de çok inandım. Kurnatik. Göm onu da. Göm. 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 Ne içiyor?
Kan mı? Ay, kan içiyor. Bir dakika, o şey olmasın. O vişne suyu. Kan değil arkadaşlar. Vişne suyu. Bak onu yiyecek. Göm. Oğlum harbi şey yiyor ya, aynı o ses geliyor. Kağıt sesi geliyor. Yenmiş kağıt ses, sesi geliyor. Göm. Ha, çok inandık ya. Vişne suyunu dökmüş oraya. Bunlar da şey kan değil. Ona sümük mü? Sümük. Sümük. Tamam. Göm onu da. Göm. Onu böyle al ham diye ye. Al. Oy, çiviler nasıl batmış. Ama gerçek değil arkadaşlar. Onu çekince ne ağrımıştır. Ay. Bu nasıl bağırış ya? Onu da gömdü. O burasına batarsa o ölmüştür. Siz sakın çivi yemeyin ha. Ay tırnağı çıkacak. Ay. Tırnağını çıkarttı. Tam bir tırnak sesi geliyor. Onu, onu da kır. Orta parmağını kırdı. Ye onu da. Göm. Göm. Bir insan insan etini yemez. O tabii ki de insan eti değil arkadaşlar. O şey görseniyor. Çiviler görseniyor. Ha, tam bunu istiyordum. Bunu göm. Göm. Göm var ya, o boğazında çivi kalsı, kalarsa ölürsün. Şey atıyor ya, neydi adı? Ha, karabiber. Karabiber mi bilmiyor. Attı içine, göm. Hepsini göm. Direkt göm. Oha, şey kaldı. Ee, elinin şurası kaldı. Şura.
Göm onu da. Oha lan, onu seçti. Sıyır tabanı da. Tabanı sıyır. Niye orada Charlie yok ki arkadaşlar? Yoksa bu Charlie'yi de mi yedi? Harbi yiyebilir ha bu adam. Bu adam zaten her şeyi yer. Yakında bu kadını da yer. Bitti. Kurnatik bitti. Şuna bas. Şuna bakalım be. Hadi lan. Kurnatik. Kurnatik'in iki, ikinci kanalı var. Bu da montaj arkadaşlar. Bu ne lan? <laughs> Kurnatik bunları ye ya. Ne yapıyor lan bu? Kurnatik şimdi bunları yiyecek. Bunlar öyle bir ağlayacak ki. Bunlar yi- Kurnatik bunu yiyince nasıl ağlayacak bunlar? Ne oldu lan? Gördünüz mü şey? Montaj o. O gerçek göz mü? Harbi gerçeğe benziyor arkadaşlar. Ay göze elini vurdu. Bu gerçek değil. Topo. Arkasında da kırmızı olan slime. Bitti mi lan? Ha. Göm onu da göm. O gözü yedi. Üçüncü gözü olur. Kolunu e, kırdı milyonun. Adı milyon onların arkadaşlar. Göm onu da. İkisini daha böyle hamburger kimin yap ye. Ayağını kırıyor. Hem kolunu kırıyor hem ayağını kırıyor. Göm ayağını da göm. Oy! Tüylerim diken diken oldu. Al onu. Al. İkisinin de üstüne dök. Dök dök dök. Ha, göm şimdi. Çatalı ikisine de sapla ye. Hadi. Birine sapladı. Göm onu. İki ısırık da göm. İki ısırık diyorum ya.
Sezonun en moda deri ceketleri beş yüz doksan dokuz altı yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyat.
Lan reklam çıktı ya. Tam yiyecek halinde reklam çıktı. Bak iki de yedi. Tekte yeseydin ne olacaktı lan kurnatik?
İsmi de biraz garip, KLUNA TİK. Şurada Charlie vardı eskiden. Onu yedi mi yemedi mi? Bilmiyorum. Göm onu da. Buna hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Bunu şimdi bir şey yapacak. Yedi. Onun, bunun gözüne bakın. Şu. Bir dakika, neredeydi? Burada vardı ya bir tane arkadaşlar. Milyon. Onun gözün, gözü gerçekti. Bununki gerçek değil. Göm onun, on, onu da. Göm. Şu tabağı, tabağı da ye. Tava. Tava diyorum ya. Tabağı ye. Ha, bu uzun sürüyor. Tamam, sürsün. Gö-, göm diyorum ya. İç onu da. Simli. Simli su. Onu içerse ölür o. Onu nasıl içtin lan sen? Bir de geliyor ya. Bitti mi? Sakın bunu denemeyin, gerçekti. Aa, buna ben bakmadım. O ne lan? Birisi ölmüş. Kim o? Aa, kemik. Direkt kemiği yemeye başladı ya. O şeyi de yiyecek. Neydi? Tabutun içindeki bir, şuradaki kadın mı yoksa başka birisi mi? On, onu da yiyecek. Hadi onu da göm. Göm. Ona çiçek. Çiçeğin şeyinden kopardı. Neydi? Beyaz yerinden. Hepsini kırdı. Buna bak ya. Ye onu. Göm. Onu yersen ölürsün ama. O birkaç hafta, bir, birkaç hafta diyorum ya. Yarım saate ölür orada. Hayır, sakın açma. Yok, çarpılırsın. Açma. Bu mu lan? <laughs> Açtı, çarpılacak ya. Ama bunlar gerçek değil. İnanmayın sakın. Batıracak böyle çatalı, yiyecek ya. Sabun mu lan o? Ne lan o? O ne lan? Ha, hamur o, hamur arkadaşlar. O hamur. Siz hamur yemeyin zaten, bu yiyor. Göm onu da. Bir dakika, şuradan ben. Göm. Göm.
Göm onu. Göm. Göm. Aa, bu de değişik bir ses çıkarttı. Benim var ya tüylerim diken diken oldu. Ay. Harbi terledim arkadaşlar. Ne yapıyor başta? Bu ne lan? Bunların hepsi yeni arkadaşlar. Yeni bölümü. Aa, mezarı yedi lan. Ya mezar diyeyim ya, tabutu yedi. O ağzına bakın lan arkadaşlar. O tabut neydi? Tabut taşını da ye. Ha, oldu. Senin ancak işin o. Ona <laughs> Kurnaz. Sakın evde denemeyin. Bunlar gerçek değil. Zaten gerçek değil. Ona lan. Bu doktor mu? Yok. Şey okuldan geliyor. F almış. Kağıdı yedi. Başka çantasında ne çıkacak? Kalemlik. Lan yine mi reklam ya? Başlayacağım reklamına.
Derimod'da büyük sezon finali başladı.
Bir bakamadık kurnatike ya. Hadi. Kalemi al göm. Göm. Tam bir kalem yeme sesine geldi. Çubuk sesine benzemiyor mu arkadaşlar? Çubuğu böyle yiyorsun ya hat hat diye. Ona. Neydi o? Neydi o? Bir dakika, o ne? Ha, keçeli kalem. Keçeli kalem o arkadaşlar. Keçeli kalem mi? Silgi mi? Yok, keçeli kalem değil. Boya o. Ha şey o. Neydi adı? Beyaz kalem o. Onun suyu aktı. Onu da gömdü ya. Her şeyi göm. Göm onu da göm. Göm zehirlen. Onu zehirli, zehirlenmezse ama ölür.
Bu çantayı yerse var ya. Ne diyeyim? Bunu yerse helal olsun. Yedi mi lan? Yok. Bu şey neydi? Defter yırtılınca onu böyle basıyorsun. O şey oluyor. Defter yine aynı oluyor. Şey yani. Eskisinden daha güzel oluyor. Bu ona sivri. Ona, onu şimdi böyle şeyine yapsam var ya eline. Gitmiştin. Lan demir yedi. Lan demir yedi. Bu her şeyi yer arkadaşlar. Her şeyi yer. Ona. Ha tamam. Buna da baktık mı yeter. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar da. Kanalıma like at, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.